Arkadaşlar, buradaki dolabımda çıkanlar ve bunları düzenleyeceğiz. İlk önce dolabımızı silmekle başlayalım. Yanımda ıslak mendil var ama ilk önce burayı tabii ki de sabitlememiz lazım. Sabitledik. Şimdi burayı düzenleyeceğiz. İki tane ıslak mendilimiz var. Ay midem bulandı. Ay rezalet içi burası ya. Bakar mısınız? Siz göremiyorsunuz, sonra göstereceğim. Ay bu ne be? Kristal çıktı içinden. Sildik. İyi. Çıkmıyor. Siz biraz daha siliyoruz çünkü iğrenç dolu. Ya saç var içinde. Kıl var içinde. Iy. İğrenç. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu, şu gördüğünüz danteli şuraya kenara koyacağım. İçinde bunun bir sürü eşya var filan, taş var. Hemen göstereyim size isterseniz. Taş dediğim de şu taş yani şöyle. Üstünde de küpeler falan var. Ben küpe kullanmıyorum çünkü bunlar zararlı küpe. Gerçi küpe değil. Şöyle. Bunun da şey işte. Şunları koyuyorum şuraya. Ben miniş için almıştım. Ama bunu da şuraya koyuyorum. Miniş almıştım ama yine de şey olmadı yani minişleri. O yüzden yani. Ben de onu öyle bıraktım. Ay. Bunun içinde ne var bakayım ben. Aman tanrım. Gördüğüme inanamıyorum. Arkadaşlar küçük şeyler çıktı. İçinde bir sürü şey var. Yani göstersem de video biter. Ayrıca video bittiğinde ben zaten direkt yine kaldığım gibi çekeceğim. Şunları da şuraya koyuyordum. Üstünü ben minişlere yatak olarak kullandım. Da o yüzden öyle. Üstsüz. Üstsüz bucaksız. Yazık. Galiba dantellerimizin üstüne bunu kenarına koyacağız. Şunun içinde de boncuk var. Şimdi çıkartırsam dur, sizin için çıkartacağım. Yeah. Sizin için. Herkes için. Çıkartamadım arkadaşlar. Sizin için çıkartamadım lütfen. <laughs> Şunlar da kafa için. Kafaya.
Kafamda da bir tane var şu. Şöyle bir tane kafamda şundan var. Ama hiç gerek kalmadı. Çünkü şunu takacağım kafama. Yapıştı. Gözlüğümüz var arkadaşlar. Bu da tabii ki de tacımız. Şunun içinde babamın eski tesbihleri galiba. Çünkü bakar mısınız? Nereden baksanız 1000 tane tesbih vardır arkadaşlar herhalde. Bir sayacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve burada ay 18, 19, 20 tane tesbih çıktı toplam. Başarıyla kutluyorum babamı ya da başka birilerini. <laughs> Bunlar da bizim kardeşimizle benim. Şunu ben şöyle cep yaptım arkadaşlar. Buradan alabileyim diye. <laughs> Ay. Saatlerim var benim burada. Hemen saatlerimi gösteriyorum. Şöyle bir tane birisinin, yani akrabamızın birisi de babaannem aldı benim. Benim babaannem aldı. Koydum bunları da. Şimdi ya şunları geriye bırak. Çünkü burası toka yeri olacak. Toka. Bir sürü toka var ya. Bunu sizin için kamerayı hiç durdurmadan yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şurada minişleri şey olsun, hiç kullanmadım. Koyuyorum minişlerimizi. Ay bir sürü var ya Rabbim. Minişlerimiz için. Ama buraya gelmiş. Maalesef. Ha, dantel buldum. Dantel. Bir tane daha. Ay toka düştü. Tokalar düştü. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bunların alakası ne ya? Bakar mısınız? 1000 tane böcek kaşık. Ya Rabbim ya Rabbim Allah'ım ya.
Kendimi çok kızdım şimdi. Dolabımıza harika yapmamız bileklik değil yalnız bu. O yüzden şunu tacımızı yanına koyuyoruz. Şurada şunu. Ben de toka. Arkadan toplayacağım. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Çok özür dilerim beklettiğim için ama istediğim modeli yapamadım. Sen gidiyorsun. Siz eşyalar. Siz buraya gidiyorsunuz. Şimdi seni oyuncak buraya. Bir tane ayı düşüyordum. Şu ne anlamadım ama yine de koyacağım. Heh. Çok güzel olmuş. Hemen yapıyorum. Kafama girdi arkadaşlar. Şu an beyin kanaması geçiriyorum. Ya bu ne ya? Arkadaşlar şu an görseniz tanıyamazsınız. O kadar değiştim. <laughs> Beni gördünüz mü ki? Boş boş konuşuyorum ama ispatladım artık. Bir dakika, kamerayı düzeltiyorum. Şu tamam. Şimdi geç şuraya. Allah'ım ya. Ağlamak istiyorum ya. Ya tel tokayı yanlış yere koymuşum. Taçlarımı koyamıyorum çünkü. Seni buraya koyacağım. Küçük adam. Küçük adam ne istersin küçük adam? Küçük adam ne ya? Küçük dagam ne? Küçük dagammış. <sighs> Topuz için bileklik arkadaşlar. Şöyle elinize geçiriyorsunuz. Ben tabii geçiremedim şu an. Şöyle elinize vurduğunuzda asla bir şey olmuyor. Bak böyle. Donk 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 oluyor. <laughs> Tabii ki de yalan. Bunlar topuz için arkadaşlar. Çok şakacıyımdır. Ama kimse gülmemiştir. Yelpaze. Size rüzgar geliyor şu an, biliyorum. Bana da geliyor. Aa, tacım düştü. Çok rüzgar var arkadaşlar buralarda. O yüzdendir benim rüzgarlım. <laughs> Çok komik.
Şunları bir koyayım arkadaşlar, geliyorum. Ya da gitmeme gerek yok. Eşyasızlarımızı da koyuyoruz buraya. Eşyasızlarımızı da koydum. Ve bileklik. Dın dırın dırın dırın. Tabii ki de gözükmüyor. Siz anlamazsınız. Burada FB yazıyor. Yani Fenerbahçe yazıyor arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Sevdiyseniz bir like atın. Ne biçim şarkı ya? Bir de kağıdının bir tanesi uydurmuş. Şununla da saçımı toplayayım. Topluyorum arkadaşlar. Göbüşümü görüyorsunuz şu an, anladım size. Bitti. Bu çöp ne ya? Bu çöp ne? Çöp. İşte tamam, bitti, hemen gösteriyorum size. Dın dırır dın dırır dın. Burada şeylerimiz falan var. Şöyle. Çok güzel. Arkadaşlar abone olmayı, yorumları yazmayı unutmayın. Bye. Bye bye. Bye bye. Ben vampir. <laughs> Bye bye arkadaşlar.